Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Tarih dersinden soru çözümüne devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin gerileme döneminden on soru hazırladım. Başlıyorum. İlk sorumuz, yukarıdakilerden hangisi veya hangileri Lale Devri'nde açılan ilk matbaada basılan eserlerdendir? Vankulu Lügati, Tarihi Naima, Şeyh Galip Divanı. Vankulu Lügati bu matbaada basılan ilk eserdir. Vanlı Mehmet Efendi tarafından yazılmıştır. Önemli bir eser. Tarihi Naima, Naima on yedinci yüzyıl tarihçisi. Tarihi Naima da bu matbaada basılan ilk eserlerden birisi. Şeyh Galip Divanı, bu eser yok arkadaşlar. Neden? Çünkü Şeyh Galip henüz dünyaya gelmemiş ki divanı olsun. Bunun için üç yok. Cevabımız bir ve iki olacak. Yani doğru cevap A şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuz, yukarıdakilerden hangisi veya hangileri on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde gerçekleştirilen ıslahat alanlarından değildir? Askeri alanda ıslahat yapılmış mı? Evet, yapılmış. Kara Harp Okulu'nun, Deniz Harp Okulu'nun temelleri atılmış. Hukuk, hukuk alanında herhangi bir ıslahat yapılmamış. Kültür, evet matbaa açılmış. Doğu klasikleri Türkçe'ye çevrilmiş, bu da var. Sağlık alanında yapılmış mı? Evet, sağlık alanında da Lale Devri'nde çiçek aşısı yapılmış, bu da var. Yani cevabımız bir, üç, dört olacak. Cevabımız yine A şıkkı. Üçüncü sorumuz, Lale Devri'nde ilk özel matbaada dini eserler dışındaki eserlerin yayınlanmasına izin verilmiştir. Bu karar alınırken hattatlar, müstensihler, müderrisler meslek gruplarından hangisi veya hangileri korunmak istenmiştir? İfade edildiği gibi Lale Devri'nde dini eserler dışındaki eserlerin yayınlanmasına izin veriliyor ve bazı meslek grupları korunmak isteniyor. Bunlar hangileri? Hattatlar olabilir mi? Evet olabilir, çünkü bunlar elde hat yazısıyla yaz-, yazıyorlar, eserleri var. Müstensihler eserleri çoğaltan kişiler. Mesela bir eser var, diyelim ki Tarihi Naima var. Bunu eliyle aynen çoğaltan kişiye müstensih deniyor. Bu da var. Müderris var mı? Müderris yok arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacak. Bu iki meslek grubu korunmak istenmiştir. Cevabımız yine A şıkkıdır. Dördüncü sorumuz bir bilgi sorusu. on sekizinci yüzyılda gerçekleştirilen yukarıdaki ıslahatlar hangi Osmanlı padişahı zamanında yapılmıştır? İstihkam okulu açıldı, cülus bahşişi kaldırıldı, ulufe alım satımı yasaklandı. Bu ıslahatların hepsi birinci. Abdülhamit zamanında gerçekleştiriliyor. Özellikle cülus bahşişi önemli. Yeniçerilere verilen cülus bahşişi birinci. Abdülhamit zamanında kaldırılıyor. birinci. Abdülhamit ayrıca tımar sisteminde düzenlemelere gidiyor. Bir de güzel dostlarım, ilk kez yerli malı kullanımını zorunlu hale getiriyor birinci. Abdülhamit. Cevabımız D şıkkıdır dedik.
Beşinci sorumuz yine bir öncüllü soru. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri Lale Devri'nde gerçekleştirilen yeniliklerdendir? Tulumbacılar Ocağı'nın kurulması. Evet, Lale Devri'nde Yeniçerilerden Tulumbacılar Ocağı kuruluyor, yani itfaiye kuruluyor. Var. İlk kez çiçek aşısının yapılması, bu da var. Çiçek aşısını Avrupa'dan almıyoruz güzel dostlarım, İran'dan alıyoruz. Bu da var Lale Devri'nde. Avrupa'da daimi elçiliklerin kurulması. Burada bir kelime oyunu var. Daimi elçilik değil, geçici elçilikler kuruluyor. Daimi elçilikler üçüncü Selim zamanında kuruluyor. Bu yok. Cevabımız bir iki olacak. Bakıyoruz. B şıkkıdır diyoruz. Altıncı sorumuz, Osmanlı Devleti'nde batılılaşma yolunda önemli adımlar atan üçüncü Ahmet aşağıdaki olaylardan hangisiyle padişah olmuştur? Vakayı Vakvakiye, Edirne olayı, Patrona Halil İsyanı, Pasarofça Anlaşması, Prut Savaşı. Bir bilgi sorusu olduğu için cevabı veriyorum. Cevap Edirne olayı. Kısaca anlatıyorum. Karlofça Anlaşması'ndan sonra ikinci. Mustafa İstanbul'u bırakıyor, gidiyor Edirne'ye yerleşiyor. Edirne'de bir saray yaptırıyor. Edirne'de sarayda yaşamaya başlıyor. Ama İstanbul'daki bazı çevreler zannediyorlar ki ikinci. Mustafa Edirne'yi başkent yapacak. Bunun için İstanbul'a yürüyorlar isyancılar ve geliyorlar ikinci. Mustafa'yı tahttan indiriyorlar ve üçüncü Ahmet'i başa geçiriyorlar. Bu olaya bizler Edirne olayı diyoruz kısaca. Patrona Halil İsyanı'nda önemli, kısaca bahsedeyim. Patrona Halil İsyanı'nda arkadaşlar üçüncü Ahmet'in tahttan inmesine sebep oluyor. Hatta damat İbrahim Paşa'yı öldürüyorlar. Nedim falan biliyorsunuz Lale Devri'nde. E, Lale Devri'ni bitiren isyandır Patrona Halil İsyanı da. Yedinci sorumuz, yukarıda özellikleri verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Lale Devri'nin başlangıcında İstanbul'da yaşamıştır. Burada bir yazım yanlışı yapmışız. Lale Devri'nin başlangıcında İstanbul'da yaşamıştır. İstanbul'da yazdığı Şark Mektupları adlı eseri ölümünden sonra bin yedi yüz altmış üç yılında kitap halinde yayınlanmıştır. Eserinde Osmanlı toplumundan övgüyle bahsetmiştir. Şark Mektupları önemli bir eser. Humbaracı Ahmet Paşa olmaz. Bu birinci Mahmut döneminde yaşamış, ülkemizde asker alanda önemli ıslahatlar yapmış birisi değil. Florence Nightingale. Bu Kırım Savaşı sırasında yaşamış hemşire, bu da değil. Bunları eleyelim. Lady Montagu. Evet, cevabımız C şıkkı Lady Montagu olacak. Önemli bir eser Şark Mektupları. Lale Devri'nin Osmanlısını bu eserden öğrenebiliyoruz. Bu eser e, şehir mektupları Türkçe'ye çevrildi. Hatta baskısı da var. İsteyen arkadaşlarımız bakabilirler. Pierre Loti yok. Madem bu var değil. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Geldik sekizinci sorumuza. Kapitülasyonlarla ilgili yukarıdaki anlaşma maddeleri sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. Rusya ilk kez Osmanlı'dan kapitülasyon hakkı elde etti. Biliyorsunuz bin beş yüz otuz beş yılında Kanuni Sultan Süleyman Fransa'ya kapitülasyonları veriyor. Ama bunlar sürekli değil. Sürekli hale getirilmesi bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Anlaşması'yla oluyor birinci Mahmut zamanında.
Rusya ilk kez Osmanlı'dan kapitülasyon hakkını da Küçük Kaynarca Antlaşması ile elde ediyor. Cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz bir genel kültür sorusu. Deniz kuvvetlerinin subay ve mühendis ihtiyacını karşılamak amacıyla üçüncü Mustafa döneminde kurulan Mühendishane-i Bahri Hümayun aşağıdaki okullardan hangisinin temelini oluşturur? İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Kabataş Erkek Lisesi, Kuleli Askeri Lisesi. Hangi okulun temelini oluşturur? Bir bilgi sorusu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin temelini oluşturur. İkinci Mustafa, daha doğrusu üçüncü Mustafa döneminde bir sınıf halinde açılıyor. Mühendis yetiştirmek, subay yetiştirmek amacıyla açılıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde temelini oluşturuyor Mühendishane-i Bahri Hümayun. İstanbul Üniversitesi'nin temelinde normalde e, modern olarak, modern anlamda bin dokuz yüz yılında ikinci Abdülhamit tarafından açılan Darülfünun-u Şahane, ama öncesinde de Sahn-ı Seman medreseleri İstanbul Üniversitesi'nin temeli olarak kabul ediliyor. Bunu da ayrı ayrıntı bir bilgi olarak verdim. onuncu ve son sorumuzdayız. Osmanlı Devleti devşirme, iltizam, esam sistemlerinden hangisi veya hangilerini on sekizinci yüzyıldan itibaren kullanmaya başlamıştır? Devşirme sistemini kuruluş döneminden itibaren kullanıyor. İltizam sistemi özellikle duraklama döneminde kullanılıyor. Esam sistemini on sekizinci yüzyıldan itibaren kullanıyor. Kimin zamanında başlıyor? üçüncü Mustafa zamanında başlıyor. Özellikle birinci Abdülhamit zamanında devam ettiriliyor. Sadece esam diyoruz. Ne demek esam? Esam bir çeşit iç e, borçlanma sistemi diyebiliriz. Devlet halkına borçlanıyor, halkına senetleri satıyor, para karşılığında parayı alıyor, parayı da devlet kullanıyor. Cevabımız üçtür, yalnız üçtür diyoruz. Yani C şıkkıdır diyoruz. Can dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir dersimizin, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sınavda başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.